Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, en iyi oynadığım char Jhin, main'im. Jhin oynayacağım. Sola girdim. Yanıma Alistar aldı bir, sanırım uzak doğulu bir arkadaş. Karşımda Sona ve Kai'Sa var. Bakalım neler olacak. Kai'Sa'nın early'si zayıf, Jhin'in early'si de güçlü. İlk başta Q açıyoruz. Q fullüyoruz. Q dört defa sekiyor minyonlara, işte rakibe falan hiç ee, fark etmiyor. Son vuruş dört mermisi var arkadaşlar Jhin'in. Son vuruş kritik vuruyor. Şöyle minyonları A D C oynarken minyonların son vuruşunu kaçırmamaya çalışın. İkinci yetenek W açtım arkadaşlar. Ve şunu da söylemem gerekir. Şimdi minyonların canını azalttığınızda böyle W ile de stunlamak istiyorum. Güzel bir hasar çıkardık. Canım azaldı benim ama. Base'e gidecekler. Güzel. Buraya ama flash'ım duruyor. Şöyle Kai'Sa geliyor. Pardon, Master geldiği için sağ tarafa. Kankam çıkman lazım oradan. Böyle stunlayacağım. Minyonları hızlı bir şekilde alabilmek için yere E bırakıyorsunuz. E'si A P vuruyor arkadaşlar. Hemen biz hızlı bir şekilde base atacağım. Item alacağım. Rakip de base atıyor. Aslında wave'i alıp da base atabilirdim. Bot almak için sürem var. Botumu da aldım. Hızlı bir şekilde lane'e gideceğim. E'si yere kapan bırakıyor. Ee, kapana basan rakip kapanda slow yiyor ve patladığında da A P vuruyor arkadaşlar. E'si bilginiz olsun. W'su biraz menzili uzun. Yanlışlıkla W attım bu arada.
Çok güzel oynadık. Koşu yoluna bilerek kapan attım. Çünkü e, slow yiyecek kapan patlaması için. Kai'Sa'nın hiç kaçar yoktu orada. Yani Kai'Sa'yla e, early game'de son vuruşla da hep kaçırdım bu arada. Neyse sorun değil. Kill aldık. İşte kapana bastıktan sonra W'su da sen e, ya da takım, e, takım arkadaşım ya da ben hasar vurduğumuzda herhangi bir şekilde W yeteneğini tutturursanız rakip stun yiyor. Ultisi de menzili böyle üçgen şeklinde. dört mermi atıyor. Dördüncüsü kritik, çok vuruyor bu arada. Hemen bak stunlayacağım şunu. Arkadaşımıza can basalım. Stun'ı da su koyduk. Çok güzel. İlk itemim çıktı. Ahri Çince bir şeyler yazdı. <laughs> Anlamıyorum, bilmiyorum. Güzel. Lane'de bayağı üstünüz. İlk başta Youmuu çıkıyorum. Çünkü Q çok vuruyor. Ultisi de çok vuruyor. İkinci item ebedi çıkıyorum. Üçüncü item e, bombardıman çıkıyorum arkadaşlar. Tamamen çünkü Jhin'de hasar çıkacaksınız arkadaşlar. dört mermisi var çünkü mermi değiştiriyor char. O yüzden e, full hasar çıkmanız gerek. Q'larla hızlı bir şekilde minyonları alıyoruz. Mid'de master mid'de. Sona gelirse ölür. Gelmedi. Ulti açacağım. Tutturamadık. Kankam buraya şey geliyor ama. Şuraya bir slow bırakacağım. Z gelecek buraya.
Güzel. Şuraya slow bırakacağım. Kapanınızı, yani E yeteneğini iyi kullanırsanız arkadaşlar Q'larımın nasıl vurduğunu gördünüz arkadaşlar. Yani ölen minyonu atıyorum ki bilerek. Yapma. Neyse öldü. İlk kuleyi alalım. Q'ların nasıl vurduğunu gördünüz arkadaşlar. Hani ölen minyonu attığınızda sektiğinde çok vuruyor. Bak atıyorum. Ama şeye sekti tabi. Golemlere sekti. Z geliyor. Agam sen çıldırdın mı ya? Uzaktan takıma da böyle destek de yapabilirsiniz. Ultiyi açtım bilerek. Ticaretim Ebedi'yi de alalım. Omnivamp botumuzu da alalım. Bana Red ve Blue gelmiş. Sanırım Master kestiğimden dolayı. Farmımız çok iyi arkadaşlar. İlerlemeye devam. Alistar yanımda çok güzel oynadı. Jhin zaten e, bilmiyorum yani. Jhin öyle bir çar ki yani takımı bilmeyen arkadaşlar hani fitleyebilir. Bilenler de çok rahat oyun taşır. Çok güçlü bir A D C. Kaçış mekaniği yok. Hiçbir şekilde kaçma mekaniği olmadığı için yetişebilir miyim oraya? Agam ben geldim, dayan. Rakip takımı rift aldı. İkincisinde W fullüyorum arkadaşlar ben. Yani E fullleyenler de var minyonları hızlı seri bir şekilde alabilmek için. O size kalmış bir şey. Farmdan geri düştüğümde ben de E fullüyorum bu arada. Kai'Sa çok free. Master Çok güzel. Damage'i görüyorsunuz arkadaşlar. Çok vuruyor çar. Bu çocuk bana niye hep giriyor ya? İçime doğmuştu. <laughs> İçime doğmuştu oraya geleceği, oraya attım. W. Türkiye server'ı geldiğinde bu arada Jhin'de ben e, server'da birinci olmaya kasacağım. Yani server birinciliğine kasacağım. A D C main'liyim zaten. Bir tane vur ona. Evet, iyi dodge'ladı. Hemen şuradan alalım şeyimizi. Kulemizi de aldık. Yani bir şöyle sektireceğim. dört K gold birikmiş. Şuralara ben bırakacağım. Yani yesinler o slow'u. Damage yesinler. Bombardımanımızı da aldık. Botumuzu da geliştirelim. on bir K wave'imiz var arkadaşlar. Karşı Kai'Sa'nın beş K. iki kattan da fazla farm farkını koyduk. Ama Ahri satıyorsun. Tak vurdum stun'ı kafasına. Tam öldü. Ha, ölmedi. Ölür mü? Deneyeceğim. Yok. Yani Master'ın görmesi lazım oraya. Ya sadece düz vuruşun vurduğu damage'i görüyorsunuz arkadaşlar. Tek kaldım burada, geri çıkmam lazım. Ya Drake yapmamız lazım. Infernal çünkü yüzde sekiz hasar güçlendirme. Çocuk nereye gitti bakalım. Farmı da kesebilir mi beni? Komboları tutturursam bir şey yapamaz.
Gir kankam gir, geldim ben. Şuraya kapan bırakacağım direkt. Adam gelirse kapana basar basmaz direkt W koyacağım şöyle. A D C oynarken arkadaşlar hani pozisyonunuzu iyi almanızda fayda var hani. Infernal'ı aldık. Hasarımız da güçlendi. Q'yu hemen hızlı bir şekilde atıp minyonları temizleyelim. Yani böyle E'yi sağa sola bırakıp görüş almak için de kullanabilirsiniz. Allah sıkıştım burada. Zed oynayabilir. Oyna. Aa, tuttursaydın onu. Kankam. Şöyle can basacağım ben. Baron yapmamız lazım yani. Neden biz barona girmiyoruz? Nasus'umuz varmış, daha yeni gördüm mesela Nasus. Hiç. Oyunu gereksiz uzatmanın anlamı yok arkadaşlar. Yani bu kadar farm farkı varken baron çok mantıklı. Dakika on üç. Güzel. Oyna ana kankam. Vurdum kafasına stun'ı. Gene para birikti. Item. İtemlerim geldi. Bizim Master çıldırmış. Stun yedi, öldü. Master'da da hani kitle kontrol yediğin an bir şey yapamıyorsun. O sıkıntı. Ya item almaya gitmeyeceğim. Oyunu direkt bitirelim. Ama bizim çocuklar yok. Arkadaşlar bu arada hani, e, daha güzel içerikler gelecek. E, bin abonede bir tane epic skin hediye edeceğim. Hani kanalıma abone olup beni destekleyebilirsiniz. Bunu birebir de keserim ben. Z geldi.
Oynarız mı de? Nasus ne yapıyorsun Nasus? Kesersin Master onu. Kankam gel, gel, gel buraya. Alistar. Alistar gelse oyunu bitireceğiz ya. Takım toplanmıyor. Gereksiz uzatıyoruz yani. Geliyorlar buraya. Tamam, Drake yapın hadi. Damage'i görüyorsunuz arkadaşlar. Sattı. Af. Flash atacağını biliyordum. O yüzden W'yu sakladım. Kankam yapma. Gir barona. Bizim çocuk oyundan çıkmış ya. Alistar. Full build oldum. Red buff'ı da almam lazım. Salsana oğlum bana ne oğlum bak ya, çıldırmış çocuk. Ne? Birebir de Malphite kesiyoruz ya. Kesersin.
Hani yapmayacağım yapmayacağım dedim de mecbur <laughs> yakalayamadı. Ya Baron buff'ı alıp gelsek rahat oynarız. Bence de hani gir barona. Şuraya totem bırakalım. Drake'lerin, baronların hep son vuruşu nedense hep bende kaldı. Hemen milyonlara güçlendirme. Kaysa gel. Kapışalım. Güzel. Tamam, bitti oyun. Bakalım hasarımız neymiş? M V P olduk. kırk beş K vurmuşuz arkadaşlar. İyi bir damage. Beni izleyip destek olduğunuz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim.